Bitirdik, değil mi? Dört ay çalıştık ve güzel bir karneyi hak ettik. Utku, tebrik ederim canım. Takdirini aldım. Eymen Oğuz. Eymen, teşekkür ederim. Tebrik ederim. Tebrik ederim. Yusuf. Tebrikler canım.
Test çözeceğim, arkadaşlarımla vakit geçireceğim. Onun dışında birazcık da gezmeyi planlıyorum. Heyecanlıydı, birazcık yoruldum açıkçası. Yani şu anlık hiçbir şey yok, daha planlamadım.
Peki büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Mimar.
Ben e, kendi sporuma gitmeyi düşünüyorum ve on altı yaşında siyah, e, siyah kuşak olacağım. Sporuma devam ediyorum. Dersime de devam edeceğim ve dışarıda arkadaşlarımla kaykay, bisiklet o- oynamayı devam edeceğim. Bu okul bana neşe ve huzur getirdi. Yani başarı getirdi. Yani testlere başladım hocamızın sayesinde. Ödevlere ödevleri daha çok çabuk yapıyorum. Bütün sınavlardan hocamız sayesinde iyi, iyi not al- aldım.
Aslında biz bu basın açıklamamızı Arnavutköy'de Cumhuriyet Meydanı'nda gerçekleştirecektik. Ve gelmek isteyen, katılım sağlamak isteyen, bu katliam politikasına karşı durmak isteyen halkımızın sesini kısmak istiyorlar. Neymiş? Cumhuriyet Meydanı'nda yapamazmış. Neymiş? Buradan oraya yürüyüşü, e, yürüyüş konusunda serbest bırakamazlarmış. Şimdi nedir? Dert nedir? Biz neyden bahsediyoruz? O zaman yaşanan her şeye ortaksınız demektir. Kadınlar katlediliyorsa, Kürt halkı katlediliyorsa, orada Araplar katlediliyorsa, Süryaniler katlediliyorsa, buna ses çıkarmıyorsak, çıkartılmıyorsak arkadaşlar, burada amaç demek ki farklı. Bu katliama ortak olmak demektir.
Bu IŞİD'i destekleyen, besleyen kim olmuştur? Türkiye'nin kendisi olmuştur. Yarın öbür gün bu IŞİD buraya da dönecek. O zaman bakalım bu kolluk güçleri nerede göreceğiz? Bu talimatı o zaman kim verecek? Bizler barış süreci için ve Türkiye'nin demokratikleşmesi için mücadelemize devam edeceğiz. Bu topraklar artık kanı kaldıracak durumda değil. Bir kesim kana susamış olabilir. Halk bugün yüzünü barışa dönmüş. Sadece Kürtlerin derdi değil barış. Barış dediğimiz şey halkların, inançların, kadınların derdidir. İşte halklar, inançlar yüzünü barışa dönmüş durumda ve bu devlet aklına karşı, inkarcı devlet aklına karşı, IŞİD zihniyetine karşı hep birlikte duracağız.
A B D Başkanı Donald Trump, İran'daki protestolar hakkında yaptığı açıklamada, tüm İranlı vatanseverlere söylüyorum, protestolarınıza devam edin, mümkünse kurumlarınızı ele geçirin ve sizi öldürenlerin ve istismar edenlerin isimlerini saklayın. Eğer rakamlar doğruysa çok kötü bir şekilde istismar ediliyorsunuz. İran yönetimi çok büyük bir şekilde bedelini ödeyecek, dedi. Devrim öncesi İran'a değinen Trump, İran'ı yeniden büyük yapalım. Biliyor musunuz, bu canavarlar gelip ele geçirene kadar İran harika bir ülkeydi. Size söylüyorum, eğer bu seçimi kazanmasaydım bize de aynısı olurdu, dedi. İran yönetimiyle diplomatik temasların askıya alındığını açıklayan Trump, İranlı yetkililerle görüşmeyi durdurduk. Çünkü sivilleri öldürmeye başladılar. Protestocuların anlamsızca öldürülmesi durana kadar İranlı yetkililerle yapılacak tüm görüşmeleri iptal ettim. Yardım yolda ifadelerini kullandı.
Millions of people.
Trump, İran'daki protestolarda kaç kişinin öldürüldüğüne dair sorusuna net bir rakam olmadığını vurgulayarak, kimse bana kesin bir rakam veremedi. Her şey çok fazla. Bir tane bile çok fazla ama çok daha düşük rakamlarda duydum. Çok daha yüksek rakamlarda duydum. Muhtemelen önümüzdeki yirmi dört saat içinde öğreneceğiz. Bence çok fazla. Yardım yolda ifadelerini de ekledi. Yardım yolda ifadesiyle ne kastettiği sorulduğunda ise Trump, ayrıntı vermekten kaçınarak bunu sizin bulmanız gerekecek, üzgünüm dedi. Trump, İran'da bulunan A B D vatandaşları ve müttefik ülke vatandaşlarının ülkeden ayrılıp ayrılmaması gerektiği yönündeki soruya, bence ayrılmak kötü bir fikir değil diyerek güvenlik endişelerini işaret etti.
Thank you. Thank you.
İran'la herkes e, ekonomik iyi olsun diye, herkes ekonomik iyi olsun diye düşünüyor. Yani bizim e, zor durumdayız ekonomik olarak. E, dolar e, e, çok fazla ka- yüksek olmuş. E, Ona göre e, Amerikalıları hiç istemiyoruz. Trump'ı istemiyoruz, Netanyahu'yu istemiyoruz, ülkemizi istiyoruz. Sadece ekonomik iyi olsun diye bu savaşlar çıkmış. Umarım iyi olacak. İran'la herkes vatana sahip çıkıyor. E, kaçan yok. E, zor durum da yok. Sadece ekonomik e, fena. Ülkemize güvenimiz var. İlerleyen günlerde güzel olacak, her şey güzel olacak. Biz Trump istemiyoruz, ülkemizi istiyoruz. Sadece ekonomik iyi olsun bize göre.
Almanya Savunma Bakanı Boris Pistorius'la A B Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Kaja Kallas, Berlin'de yaptıkları görüşmenin ardından ortak basın toplantısı düzenledi. Görüşmede A B D'nin Grönland'e yönelik tehditleri, Avrupa'nın savunma politikaları, Rusya-Ukrayna savaşı ve İran'daki gelişmeler ele alındı. Pistorius, Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik hava saldırılarını sürdürdüğünü belirterek enerji altyapısını kasıtlı şekilde hedef aldığını ve sivil halkın terörize edildiğini söyledi. Ukrayna'nın bu yıl savunması için yaklaşık altmış milyar dolarlık desteğe ihtiyaç duyduğunu vurgulayan Pistorius, yardımların etkin kullanımı ve Avrupa-Ukrayna işbirliğinin önemine dikkat çekti. Ateşkes ihtimalinin belirsiz olduğunu ifade eden Pistorius, bunun tek nedeni Putin'in barış istememesi. Buna rağmen olası bir ateşkese hazırlanıyor. Güvenilir ve kalıcı güvenlik garantileri üzerinde çalışıyoruz, dedi. Grönland ve Arktik bölgeye ilişkin değerlendirmelerde bulunan Pistorius, Grönland'ın Danimarka'ya ait olduğunu ve Danimarka'nın NATO üyesi olduğunu hatırlatarak bölgenin güvenliğinin NATO'nun sorumluluğunda olduğunu söyledi. Güvenliğin yalnızca asker konuşlandırılmasıyla sağlanamayacağını belirten Pistorius, gözetim, devriye, keşif faaliyetleri ve tatbikatların önemini işaret etti. Almanya'nın bu süreçte Danimarka'yla yakın işbirliği içinde rol üstleneceğini ve insansız hava araçları sistemlerinin de desteklenebileceğini ifade etti. A B Yüksek Temsilcisi Kallas, Rusya-Ukrayna savaşını sona erdirmeye yönelik diplomatik çabaların tek taraflı kaldığını belirterek, yıkım ve ölüm Rusya'nın diplomasiye verdiği cevaptır dedi. Ukrayna'ya önümüzdeki iki yıl içinde doksan milyar euroluk kredi sağlanacağını ve yeni yaptırım paketinin hazırlanmakta olduğunu da açıkladı. Avrupa'nın savunma kapasitesinin güçlendirilmesi gerektiğini vurgulayan Kallas, bunun NATO içinde Avrupa'yı daha güçlü kılacağını söyledi. A B D'nin vazgeçilmez bir müttefik olduğunu ancak ilişkilerin eskisi gibi olmadığını ifade eden Kallas, transatlantik bağların korunacağını da belirtti.
İran'daki protestolara da değinen Kallas, rejimin sert müdahalesini kabul edilemez bulduklarını, insan hakları ihlalleri ve Rusya'ya verilen destek nedeniyle ek yaptırımların gündemde olduğunu söyledi. Grönland konusunun NATO tarihinde benzeri görülmemiş bir durum olduğuna dikkat çeken Kallas, olası senaryoların müttefikler arasında kapalı kapılar ardında değerlendirildiğini de ifade etti.